Evet hocam. Bulaşık makinenizin kart tamiratı bitmiştir. Şu an testtedir. Test alıyoruz ve enerji veriyoruz hocam. Enerji verdik. Gördüğünüz gibi enerji ışığı yandı. Çalışır halde. Çekiyoruz. Takıyoruz. Tamiratı bitmiştir efendim. Testedir. Evet, Selçuk abinin Bosch kartını bitirdik. Şu an montajını yaptık ve çalıştırıyoruz. Testtedir.
Vallahi on iki yıllık makine servis olmaz dedi, oldu. Murat Bey'in sayesinde. Teşekkür ediyoruz.
Allah e, uzun ömürlerde, sağlıklı günlerde kullanın Selçuk abi.
Sağ olun. Ben teşekkür ederim. Eline koluna sağlık.